Yoğunlukta insanlar var. Tabii karşıt görüş de var ki muhakkak olacak.
Hayır, saygı duyuyorum da savunurken orada kaldığını ifade etmek, yani orada bir
Yok, ben şundan dolayı söyledim, konuşmak isterim derken siz mesela hani bu tezi anlatırken ya da böyle bir şeyin varlığından bahsederken bunun gerekçeleriyle uzun uzun anlatıyorsunuz. Hatta örnekler de var. Biz hani program dışında da konuştuğumuz için rahat konuşuyorum ben. Ama mesela ben televizyonda da birkaç kanalda denk geldim. Birkaç e, söyleşi programında. Böyle yüzeysel, daha böyle ütopik, insanlara böyle hani daha böyle çizgi filmmiş gibi ya işte e, ne der komplo teorileri gibi anlatmaya çalışıyorlar.
Simpson.
Biraz daha sanki hani o konuyu anlatmak mı istiyorlar yoksa gerçekliğinden uzaklaştırmaya mı çalışıyorlar? Tam e, bilemedim ama ayrı bir şekilde bunu baş başa konuşmak isterim. Son olarak abla unutma e, söyleyeceğin şeyi. Genel bir programı kapatmadan önce Balıkesir'in hani e, imarla alakalı kısa dönemde en azından bundan sonraki süreçte e, işte siyasilerin ya da işte e, bu işin içindeki olan insanların yapması gereken şeylerle alakalı bir takım önerileriniz varsa onları da dinleyip sonra da programı kapatalım.
Benim araştırdığım